Futbol sadece sahada mı oynanır? Yoksa çok daha öncesinden mi başlar? Ben futbolun sadece doksan dakika olmadığını düşünen biriyim. Evde, soyunma odasında, koridorlarda, kulübede, saha dışındaki her yerde oynandığına inananlardanım. Aslen bir veri bilimci olarak uzun süredir diğer birçok alanda gerçekleşen veri devriminin futbola nasıl uyarlanabileceği üzerine kafa yoruyorum. Amatör olarak uğraştığım maç analizi, oyuncu izleme gibi konularda verinin daha çok kullanılıp oyunu daha iyi anlama ve yorumlamamız için uğraşıyorum. Ve tutkuyla çalıştığım bu alanlarda artık yorumlarımı ve görüşlerimi sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü kulübe sadece kenarda oturanların yeri değil, bazen sahadan daha fazla tutkunun yaşandığı, daha çok stratejinin geliştirildiği ve bazen de asıl oyunun çözüldüğü yerdir. İşte bu kanalda da aynı şeyi yapacağız. Kimi zaman oyunun coşkusuna kapılacağız, kimi zaman perde arkasını analiz edeceğiz. Ama her zaman futbolun kalbini birlikte konuşacağız. Sahada oynanır, kulübede okunur.